Denklemini sağlayan x değerlerinin çarpımı kaçtır demiş. Öncelikle arkadaşlar üslü ifadelerde kuvvetler eşitse tabanlar da eşittir. Yani buradan x artı 1 eşittir 2x eksi 3 diyebiliriz arkadaşlar. 3'ü diğer tarafa attığımızda 4 eşittir x olur. Veya arkadaşlar kuvvetler çift olduğu için burası negatif de olabilir. Bu, yani sonuç yine pozitif olacaktır. Buradan da x artı 1 eşittir eksi 2x eksi 3 diyebiliriz arkadaşlar. Buradan da x artı 1 eşittir 2 eksi 2x artı 3 oluyor. 3x eşittir 2 ve x eşittir 2 bölü 3 buluruz arkadaşlar. Değerleri çarptığımızda 4 çarpı 2 bölü 3'ten 8 bölü 3 buluruz. X değerlerinin çarpımını doğru seçenek E'dir. Aşağıda özel olarak tasarlanan ve kilogram cinsinden hassas ölçümler yapan bir tartı verilmiştir. Bu tartının göstergesi ölçümlerin sonuçlarını onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak göstermektedir. Şekil 1'de bir çanta tartıldığında elde edilen sonuç, şekil 2'de ise bu çanta ile bir futbol topu birlikte tartıldığında elde edilen sonuç görülmektedir. Buna göre tartıya koyulan futbol topunun kütlesi kaç kilogramdır? Çantaya bakalım arkadaşlar ilk önce. 2 çarpı 10 üzeri 0 demiş. 10 üzeri 0 1 eşittir arkadaşlar. Buradan 2 geliyor. Artı 4 çarpı 10 üzeri 1 demiş arkadaşlar. Bu 4 bölü 10'dur. Artı 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 demiş arkadaşlar. Bu da 5 bölü 1000 olur. Bu ifadeyi yazarsak arkadaşlar 2 artı 0,4 artı 0,005 olur. Buradan da çantanın ağırlığı 2,405 olur arkadaşlar. Çantayla topu beraber tarttığımızda eşittir dersek arkadaşlar 3 çarpı 10 üzeri 0 demiş. 10 üzeri 0 yine 1'dir arkadaşlar. 3 artı 2 çarpı 10 üzeri 2 demiş. 2 çarpı 2 bölü 100'dür arkadaşlar bu. Artı 3 bölü 1000 olur diğeri de. Buradan 3 artı 0,02 artı 0,003 gelecektir. Buradan Ç artı T eşittir 3,023 olur arkadaşlar. Buradan biz çantayı çıkarırsak arkadaşlar topun ağırlığını bulmuş oluruz. 2,405'i çıkaralım. Buradan 13'ten 5 çıktı 8 olur. Şurası 1'dir arkadaşlar. 10'dan 4 çıktı 6 olur. Burada 0 kalır. 0,618 çıktı topun ağırlığı. Doğru seçenek E'dir. A şehrinden yola çıkan bir araç A saat 80 km bölü saat ve B saat 100 km bölü saat hızla gidip B şehrine varıyor. A küçüktür B olduğuna göre bu aracın ortalama hızı saatte kaç kilometre olabilir? Öncelikle arkadaşlar B büyük A olduğuna göre yani 100 km hızla daha fazla gitmiş arkadaşlar. Bu nedenle ortalama hızı ikisinin aritmetik ortalamasından fazla olmak zorundadır. Aritmetik ortalaması arkadaşlar 100 artı 80 bölü 2'den 90'dır. O zaman ortalama hızı arkadaşlar 90'dan büyük olmak zorundadır. Doğru seçenek A'dır burada.
Bir okulda bir kadın öğretmene 40 öğrenci, bir erkek öğretmene 24 öğrenci düşmektedir. Bu okuldaki öğrenci ve öğretmenlerin toplam sayısı 640 olduğuna göre erkek öğretmen sayısı kaçtır? Öncelikle arkadaşlar öğrenci sayısı bölü kadın öğretmenlerin sayısı K olsun arkadaşlar. Eşittir 40'mış. Veya öğrenci sayısı bölü erkek öğretmenlerin sayısı da E olsun eşittir 24'müş. Burada arkadaşlar öğrenci sayısı eşittir 40K oluyor veya eşittir 24E oluyor arkadaşlar. Bu da eşittir 120x olsun. 40 ve 24'ün ekoklarından bir tanesi arkadaşlar. Buradan K eşittir 3x ve E eşittir 5x çıkar arkadaşlar. Yani 3x tane kadın öğretmen, 5x tane de erkek öğretmen varmış. 5x artı 3x bunlar öğretmenlerin toplamı. Öğrenci sayısına baktığımızda 40K'ydı arkadaşlar. Yani 120x'ti aslında. 120x de ekleyelim arkadaşlar. Bunların hepsinin toplamı 640'mış. Buradan baktığımızda 128x eşittir 640 oluyor ve x eşittir 5 bulunur arkadaşlar. Erkek öğretmenlerin sayısı 5x'ti. 5 çarpı 5'ten 25 tanedir. Doğru seçenek D'dir. ABC pozitif tam sayılardır. 2a eksi 3b eşit 3b'nin karesi artı 2b eksi 5c'nin karesi eşittir 0 olduğuna göre a artı b artı c en az kaç olabilir demiş. Öncelikle arkadaşlar iki tane sayının karesinin toplamı 0 ise bu sayıların her biri 0'a eşittir arkadaşlar. Bunun başka bir istisnası yoktur. Buradan 2a eksi 3b eşittir 0 dersek 2a eşittir 3b çıkıyor arkadaşlar. Diğer taraftan 2b eksi 5c eşittir 0 dersek 2b eşittir 5c çıkmış oluyor arkadaşlar. Biz buradan a'yı b cinsinden yazarsak 3b bölü 2 oluyor. Buradan da c'yi b cinsinden yazarsak 2b bölü 5 oluyor arkadaşlar. A artı b artı c'ye baktığımızda a 3b bölü 2'dir. B artı c'yi de arkadaşlar 2b bölü 5 olarak bulduk. Payda işlemi yaparsak burası 1'dir. 10 ile genişletelim. Buraya 2 ile, burayı da 5 ile genişletelim arkadaşlar. 5 kere 3 15b artı 10b buradan geliyor. Artı 4b geliyor arkadaşlar. Bölü 10 oluyor payda da. 15, 25, 29 b bölü 10 oluyor arkadaşlar toplamları. En az kaç olabilir dediği için arkadaşlar öncelikle paydadan kurtulmamız gerekiyor. Bu nedenle b eşittir 10 dediğimizde toplamları b ile 10 birbirini götüreceği için 29 olabilir en az. Doğru seçenek E'dir. Aşağıda bir GSM firmasının cep telefonu görüşmelerinde günün farklı saatlerinde uyguladığı fiyat tarifesi verilmiştir. Bu GSM firmasını kullanan Bülent ile Uğur aralarında Biri 13.50'de, diğeri 21.45'te başlayan süreleri eşit farklı iki görüşme yapmışlardır. Bu iki görüşme için ödenecek toplam tutarları eşit olduğuna göre görüşme süreleri kaçar dakikadır? Öncelikle arkadaşlar görüşme süreleri x dakika olmuş olsun. 13.50'de başlayacak görüşme için arkadaşlar 13.50'den 14'e kadar birinci tarifeye dahil olacaktır. Yani 10 dakika arkadaşlar birinci tarifeden görüşmüş olacaklar. Dakikası 12 kuruştur. Toplamda 10 çarpı 12 kuruş ödeyecekler arkadaşlar. Toplam görüşme x dakika olacaktır arkadaşlar. Demek ki x eksi 10 dakikada ikinci tarife yani 14'ten sonra görüşecekler. Bunun da dakikası 16 kuruştur arkadaşlar. X eksi 10 çarpı 16 kuruş ödeyecekler buna. Buradan arkadaşlar 120 eksi 160 geliyor buradan. 16x eksi 40 geliyor arkadaşlar. Ödeyecekleri fiyat budur. 21.45'te başlayan görüşme için arkadaşlar 15 dakikası şu ikinci tarifeye girecektir. Yani 22'ye kadar. Buradan 15 çarpı 16 kuruş ödeyecekler. Artı toplam x dakika olacaktır arkadaşlar. X eksi 15 çarpı diğer tarifeye geçeceği için yani şu tarifeye 8 kuruş ödeyecekler arkadaşlar. Buradan da 240 artı 8x eksi 120 oluyor arkadaşlar. Bu da 8x artı 120'dir. Şu iki ifade birbirine eşit olmak zorunda. Yani 16x eksi 40 eşittir 8x artı 120. Buradan arkadaşlar 8x eşittir 160 ve x eşittir 20 oluyor. Demek ki 20'şer dakika konuşmuşlar. Doğru seçenek B'dir. Kerem iki duvar arasında yukarıdaki gibi uzunlukları küp kök 100 cm olan özdeş oyuncak arabalardan 4 tanesini yan yana dizmiştir. Buna göre iki duvar arasındaki mesafenin santimetre cinsinden alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır demiş. Bu arabalardan 4 tane vardır arkadaşlar. Hatta şurada da biraz boşluk kalmıştır. Demek ki iki duvar arasındaki mesafe en az arkadaşlar 4 çarpı küp kök 100'den büyük olmak zorundadır. 4'ü kök içerisine aldığımızda arkadaşlar 4'ün küpü 64'tür. 100'le de çarparsak 6400 yapar. 3. dereceden kök içerisinde bu iki duvar arasındaki mesafenin en kısa değeri bundan büyük olacaktır arkadaşlar. Seçeneklere baktığımızda arkadaşlar 18'i küp kök içerisine aldığımızda 3. dereceden kök içerisinde 5832 değerini alıyor. 19 alırsak eğer arkadaşlar kök içerisinde 6859 yapıyor. 19'un küpü budur arkadaşlar. Demek ki mesafe en az 19 santimetre olabilir. Doğru seçenek E. Uğur, Bülent ve Hasan'ın katıldığı bir yarışmayı Uğur Bülent'in 300 metre ve Hasan'ın 500 metre önünde tamamlıyor. Uğur yarışı tamamladıktan sonra Bülent ve Hasan aynı hızla koşmaya devam ediyorlar. Bülent yarışı Hasan'ın 250 metre önünde tamamlıyor. Buna göre koşu pistinin uzunluğu kaç metredir?
Öncelikle arkadaşlar ilk duruma baktığımızda Uğur yarışı tamamladığında Bülent arasında 300 metre, Hasan'la arasında toplam 500 metre oluyor arkadaşlar. Demek ki Hasan'la Bülent arası ilk durumda 200 metredir. İkinci duruma baktığımızda ise Bülent yarışı bitirdiğinde yani 300 metre koşu yaptığında Hasan'la arasındaki fark 250 metreye çıkıyor. Dikkat edersek arkadaşlar Bülent 300 metre koştuğunda farkı 50 metre arttırıyor. Demek ki 300 metre koştuğunda 50 metre artıyorsa arkadaşlar tüm yarış boyunca fark ise 250 metredir. X metre koştuğunda 250 metre fark yapar arkadaşlar. Buradan x çarpı 50 eşittir 250 çarpı 300 dersek arkadaşlar sadeleştirme yaptığımızda burada 5 olur ve buradan x eşittir 1500 gelir. Demek ki yarış pistinin uzunluğu 1500 metreymiş. Doğru seçenek B'dir. Uğur, Bülent ve Faruk birlikte Luna Park'a gidip bir dönme dolabın farklı kabinlerine binerler. Dönme dolap yukarıdaki konumdayken Uğur'un oturduğu kabin ile zemin arasındaki mesafe kök 32 metre, Bülent'in oturduğu kabin ile zemin arasındaki mesafe kök 242 metredir. Buna göre Faruk'un oturduğu kabin ile zemin arasındaki mesafe metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Öncelikle arkadaşlar kök 242 11 kök 2'ye, kök 32'de 4 kök 2'ye eşittir arkadaşlar. Ve kök 242 ifadesi 16'dan küçük bir değerdir arkadaşlar. Çünkü biz 16'yı kök 256 olarak biliyoruz. O zaman Faruk'un oturduğu kabinin yere uzaklığı 16'dan kesinlikle küçük olacaktır. Bu nedenle 16 seçeneğini eleyebiliriz. Burası arkadaşlar 4 kök 2 ise ve tamamı 11 kök 2 ise şu aradaki mesafe 7 kök 2 kalır arkadaşlar. Ve şuradaki kabinin uzunluğunu biz şuraya tam taşırsak dönme dolabın yarı çapı arkadaşlar 7 kök 2 oluyor. Şuradan yarı çapı çizdiğimizde bunu yere paralel olarak burası 7 bölü 2 kök 2 olacaktır arkadaşlar. Ve merkezin yere uzaklığı arkadaşlar 7 bölü 2 kök 2 artı 4 kök 2 olacaktır. Buradan toplarsak 15 bölü 2 kök 2 oluyor arkadaşlar. Kök 2'nin yaklaşık değerini biz 1,4 olarak biliyoruz. 15 bölü 2 çarpı 1,4'ten arkadaşlar burası 10,5 olarak gelir. Demek ki merkezin yere uzaklığı 10,5'muş arkadaşlar. Faruk'un oturduğu kabin merkezin biraz daha üstünde olduğu için 10,5'tan büyük bir değer olması gerekiyor. Burada seçeneklerde sadece 13 var. Doğru seçenek D. 120 sorunun sorulduğu çoktan seçmeli bir sınavda her 4 yanlış bir doğruyu götürmektedir. Sınavın değerlendirilmesinde kalan her doğruya 5 puan verilmektedir. Bu sınava giren Arda'nın doğrularının sayısı 9 ile, yanlışlarının sayısı 4 ile, boş bıraktığı soruların sayısı 2 ile doğru orantılıdır. Buna göre Arda'nın bu sınavdan alabileceği puan kaçtır? Öncelikle arkadaşlar doğruları 9K, yanlışları 4K, boşları da 2K olsun. Bunların toplamı 120 yapacaktır arkadaşlar.
Buradan 15K eşittir 120 ve K eşittir 8 gelir arkadaşlar. 8 yerine yazdığımızda doğruları 9 çarpı 8'den 72, yanlışları 4 çarpı 8'den 32 ve boşları 2 çarpı 8'den 16 olacaktır arkadaşlar. 4 yanlış bir doğruyu götürüyorsa 4 yanlış bir doğruyu götürüyorsa arkadaşlar 32 yanlış x doğruyu götürür dersek buradan x eşittir 32 bölü 4'ten 8 olacaktır arkadaşlar. 8 tane doğrusu da gidecek. 72'den 8 çıkardığımızda 64 kalacaktır arkadaşlar. 64 tane neti kalacak. Her biri 5 puan olduğu için 64 5 ile çarptığımızda arkadaşlar 320 puan alacak bu sınavın sonucundan. Doğru seçenek B'dir. Siyah ve beyaz kareler kullanılarak şekildeki gibi bir süsleme yapılmıştır. Bu süslemede toplam 53 tane siyah kare bulunduğuna göre kaç tane beyaz kare vardır? Öncelikle arkadaşlar periyodik olarak tekrar edecektir bunlar. Bunu belirlememiz gerekiyor. Şuradan bir çizgi çizersek arkadaşlar yine aynı şekilde şuradan çizdiğimizde ve aynı şekilde arkadaşlar arası boşluk orada ne kadar var bilmiyoruz. Şu ikisini çizdiğimizde bunlar hep tekrar edecektir arkadaşlar. Dikkat edersek burada arkadaşlar 8 tane kare var. 4 tanesi siyah, 4 tanesi de beyaz arkadaşlar. Yani yarısı siyah, yarısı beyaz. Yine aynı şekilde yarısı siyah, yarısı beyaz, yarısı siyah, yarısı beyaz şeklinde devam edecek. En sonunda arkadaşlar siyahlar bir tane fazla olacak. Çünkü buradan sonra beyaz olarak tekrar etmiyor arkadaşlar. Diğerleri tekrar etmediği için. 53 tane siyah varsa arkadaşlar demek ki 1 eksi yani 52 tane de beyaz olacaktır. Doğru seçenek B'dir. Şekilde B noktasının aynı anda zıt yönde harekete başlayan iki aracın hızları A, B, C şehirleri arasındaki mesafeler verilmiştir. 50 km saat hızla giden araç A'ya gidip 70 km saat hızla giden araç ise C'ye gidip hiç durmadan geri dönecektir. Buna göre iki aracın karşılaştıkları noktanın B'ye olan uzaklığı kaç kilometredir demiş. Öncelikle arkadaşlar B'den A'ya doğru giden araç A'ya varacak. Yine aynı şekilde C'ye doğru giden araç C'ye varacak arkadaşlar. İkisi toplamda 120 artı 180'den 300 kilometre yol almış olacaklar. Sonra tekrardan birbirlerine doğru gidecekler arkadaşlar ve bir noktada karşılaşacaklar. Yine toplamda arkadaşlar 300 kilometre yol almış olacaklar. Toplamda her iki araç arkadaşlar 600 kilometre yol gidecektir. Zıt yönlerde hareket ettikleri için 600 kilometre yolu beraber gidecekler arkadaşlar. 600 kilometre yol eşittir hızlar toplamı yani 50 artı 70 çarpı t olacaktır arkadaşlar. T burada geçen saati ifade ediyor. Burası 120 t oluyor. 120 ile 600'ü sadeleştirdiğimizde 5 kalır. Demek ki t eşittir 5 çıkıyor arkadaşlar. 5 saat sonunda bunlar tekrar karşılaşacaklar. 5 saat sonunda B'den A'ya doğru giden araç arkadaşlar 5 çarpı 50'den 250 kilometre gidecektir. AB arası 120 kilometre arkadaşlar zaten. Demek ki 130 kilometre daha gidecek. 130 kilometre daha gittiğinde şurası 120 idi zaten. Şuraya 10 kilometre kalacaktır arkadaşlar. B noktasına 10 kilometre uzaklıkta tekrar karşılaşacaklardır. Doğru seçenek B'dir.